Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımızda bugün bir tane daha paket açılımı var. Gördüğünüz gibi altında farklı bir muziplik var.
Ne düşünüyorsun? Çok merak ediyorum.
Bu kıyafetleri Kral Şakir'lerin üstünde denemeye ne dersin?
Çok iyi olur.
Tamam o zaman arkadaşlar. Şimdi çok ilginç görüntüler ortaya çıkacak. Şöyle Kral Şakir'imizi koyuyoruz. Yanına kimi koyalım?
Tabii ki de kardeşi Canan.
Başka?
Tabii ki de Kadriye.
Tamam, Kadriye'yi de koyduk. Şimdilik bu kadar kadro yeterli. Peki Şakir'i ne şekilde görmek istersin?
Sebzeci.
Yani manav mı olsun?
Evet.
Peki tamam. Şakir'i bir tane manava çeviriyoruz. İlk önce sebzelerini koyalım üstüne. Daha sonra işte Şakir mahallemizin manavı oldu. Sıra Canan'da. Canan'ı ne şekilde görmek istersin?
Balerin.
Oo, bu da çok güzel fikirmiş. Peki Canan'ı da balerin yapıyoruz. Şu üstü ve İşte Canan çok güzel bir balerin oldu. Peki Kadriye'yi ne yapsak acaba?
Prenses.
Kadriye mi prenses olsun?
Evet.
Tamam, bir deneyelim o zaman. Elinde çiçekleri olan bir prenses.
Prensesin eteğini de koyalım.
İşte gördüğünüz gibi Kadriye bir tane prenses, Canan balerin ve Şakir de bir tane manav oldu. Peki sıra kimde şimdi?
Remzi ile Necati.
E, Mirket'i de unutmamak lazım tabii.
Evet.
Acaba Mirket'i neye çevirsek çok merak ediyorum.
İtfaiyeci.
Güzel fikir aslında. O zaman sahneye Mirket, Necati ve Remzi'yi çağırıyoruz. İşte Necati'miz geldi. Yanına Remzi'yi alıyoruz. Ve işte Mirket de burada. Bence Mirket'i aşçı yapalım. Ne dersin?
Tabii ki de olur.
Peki o zaman ilk önce şu aşçı şapkasını alalım. Şöyle onun üstüne Mirket'i koyalım. Ve şimdi de aşçı kıyafetleri gelsin. İşte başında şapkası, kolunda sebzeleriyle Mirket çok güzel bir aşçı olmadı mı sizce de? Peki Remzi'yi neye çevirelim?
Garson olsun.
Oo, o da güzelmiş. Peki tamam. Remzi'yi de garsona çeviriyoruz. İşte Remzi de çok şık bir garson oldu. Ve sıra Necati'de. Necati ne olsun? E o da itfaiyeci olsun artık.
Hayır. İnşaatçı olsun.
Tamam. Necati'yi de çok güzel bir inşaatçıya çeviriyoruz. İşte gördüğünüz gibi hepsi çok ilginç ve çok değişik oldular. Mirket bir tane aşçı, Remzi çok şık bir garson, Necati de çok çalışkan bir inşaatçı oldu. Bence gayet güzel oldular. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ilginç görüntüler ortaya çıktı. Peki bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi de sıra.
Feride, Peyami Baba ve Uyuz Tansu.
Evet, aynen öyle. Hadi buyurun sahneye. Feride, Peyami Dede ve Uyuz Tanju. Değişime hazır mısınız? Peki Peyami Dede'ye ne yakışır?
Bence Peyam dedeyi itfaiyeci yapalım.
Demek ki itfaiyeci piyangosu Peyami Dede'ye çıktı. Peki tamam, hemen yapıyoruz. İlk önce şapkasını giydirmek için şöyle koyalım. İşte bu şekilde kıyafetleri ve Peyami Dede çok güzel bir itfaiyeci oldu. Peki Uyuz Tanju'yu ne yapalım?
Doktor.
Oo, Uyuz Tanju çok güzel bir meslek sana çıktı. Uyuz Tanju'yu da harika bir doktora çevirdik. Gördüğünüz gibi boynunda stetoskopu ve elinde ilacıyla harika bir doktor oldu. Peki Feride ne olsun?
Patenci.
Yani paten yapan bir kıza çevireceğiz. Hemen yapıyoruz.
Bak ben sana daha komik olur demiştim.
Evet, gerçekten de komik oldu. Gördüğünüz gibi Feride paten yapan bir kız. Uyuz Tanju doktor ve Peyami Baba da çok güzel bir itfaiyeci oldu. Diğer Kral Şakirlerimiz de işte buradalar. Senin favorin hangisi?
Prenses Kadriye.
Ben de favorimi söyleyeyim. Ben de en çok Şakir'i beğendim. Ama ne yalan söyleyeyim, Feride'yi de çok beğendim. Aslında hepsi çok güzel oldu. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bana belirtirseniz çok mutlu oluruz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hala abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı ve güzel yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Bizde kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.